Tapdi Oksijen halka arz süreci.
2021 yılında halka
arz beklenen bir diğer şirket ise Tapdi Oksijen. Tapdi Oksijen halka arz sürecinde kritik günler içerisinde yer alıyoruz. Geçtiğimiz dönemde SPK başvurusunu yapan Tapdi Oksijen şirketinin halka arz durumu kısa süre içerisinde netleşecek. Halka arz hakkında neler biliniyor? Taslak izahnamede yer alan bilgileri tek bir yazıda derledik. Şirketin halka arz sürecinde durum. 24 Ocak 2021 tarihinde konsorsiyum lideri olan Gedik Yatırım'ın bildirimine göre şirket halka arz için Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuruda bulundu. Halka arzın onaylanması durumunda 2021 Şubat ayında gerçekleştirilmesi planlanıyor. Şirket hakkında. Tapdi Özel Sağlık Hizmetleri piyasalarda Tınaztepe Hastanesi ve Üniversitesi olarak bilinen kurumların sahibidir. Tınaztepe Sağlık Grubu, bünyesinde bulundurduğu Buca Tıp Merkezi, Özel Tınaztepe Hastanesi ve Özel Tınaztepe Galen Hastanesi olmak üzere 3 merkezi ile bilimsel uzmanlıkla sınırlı kalmadan, akla ve kalbe hitap eden insani değerlerle sağlık hizmeti vermeyi amaçlamaktadır. Tınaztepe Sağlık Grubu, tıp merkezi ve hastanelerinin yanı sıra engelli ve palyatif bakım merkezi ve güzellik merkezi ile de hizmet sunmaktadır. Açıldığı günden bu yana emin adımlarla büyüyen Tınaztepe Sağlık Grubu, hizmet çıtasını her geçen gün daha da yükseltmeyi hedeflemektedir. Taslak izahnamedeki 09-2020 bilançosuna göre şirket grubunda 862 personel bulunuyor. Bu sayı 2018 yılının sonunda 473 olarak görülmekte. Tapdi Oksijen şirketinin çıkarılmış sermayesi 100 milyon TL iken kayıtlı sermaye tavanı 500 milyon TL seviyesinde. Şirketin ortaklık yapısı. Şirketin en büyük ortağı Mehmet Bülent Nuri Bektur şirketin hisselerinin %59 payına sahip.
Hali hazırda sermayesi 100 milyon TL olan şirketin
halka arz sonrası yapısı büyüyecektir, değişim sonrası paylarda değişiklik söz konusu olacaktır. Şirkette iki grup hisse yapısı bulunuyor. A ve Şirketin sermayesinde payı %5'i geçen Bektur, Kocaoğlu ve Kanoğlu'nun payları A grubu imtiyazlı paya sahip.
B grubu.
A grubu paylarda bir pay 15 oy hakkına sahip iken B grubu pay sahipleri bir pay bir oy hakkına sahip olacak. Borsa İstanbul'da işlem görecek paylar B grubu hamiline yazılı paylar olacak. Tapdi Oksijen şirketinin halka arz yöntemi. Şirket halka arzda sermaye artırımı yöntemi ile pay satışı yöntemine başvuracak. Halka arz öncesi 100 milyon TL olan sermaye halka arz ile 136 milyon TL seviyesine çıkartılacak ve 36 milyon TL büyüklüğünde bir halka arz gerçekleşecek. Her pay 1 TL nominal değere sahip olacak. Şirketin halka arz fiyatı ise henüz açıklanmış değil. İlerleyen süreçte aracı kurum ve Tapdi Oksijen tarafından halka arz fiyatı duyurulacaktır. Halka arz sabit fiyat oransal dağıtım ile gerçekleştirilmesi bekleniyor. Halka arz sonrası şirketin halka arz açıklığı %26,47 olacak. Taslak izahnameye göre talep toplama 2 iş günü olarak gerçekleştirilecek. Yine taslak izahnameye göre şirket ve ortaklar aynı zamanda halka arz sonrası işlem görmeye başladıktan bir yıl süre içerisinde pay satmamayı, bedelli ve bedelsiz sermaye artırımı yapmamayı taahhüt ediyor.
36 milyon adet payın, en iyi gayret aracılığı ile Borsa İstanbul birincil piyasada halka arz ve satışına aracılık edilmesi bekleniyor. Taslak izahnameye göre bu halka arzda sadece Gedik Yatırım'ın aracı olması bekleniyor. Bu şekilde en son geçtiğimiz yıl Kontrolmatik şirketi halka arz olmuştu. 6 TL 90 kuruş, den hala arz olan Kontrolmatik bugün 58 TL 60 kuruş fiyatından işlem görüyor. Kimler katılabilecek? Halka arza yurtiçi bireysel ve yurtiçi, yurt dışı kurumsal yatırımcılara dağıtım yapılabilecek. Yurtiçi bireysel yatırımcıya orantısal yatırım kararı verilmişken kurumsala olan dağıtım şirket ve aracı kurumun kararı ile belirlenecek. Kurumsal yatırımcılar aynı zamanda pay bedellerini emir verirken ödemeyebilecekler. Hak kazandıkları pay miktarını dağıtım sonrası ikinci iş gününde saat 12'ye kadar aracı kuruma ödeme hakları bulunuyor. Taslak izahnameye göre teminat göstererek kredili alım talebi verilebilecek.
Kıymet blokajı
Yöntemi ile alım yapılabilecek. Halka arz dağıtım listelerinin kesinleşmesi sonrası sonuçlar 2 iş gününde duyurulacak. Şirket Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Bülent Nuri Bektur hakkında.
1900
169 yılında Boğazlıyan'da doğmuştur.
Ege Üniversitesi
Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun olmuştur.
2001 yılından
Bu yana şirkette görev almaktadır. İleri seviyede İngilizce bilmektedir. Tapdi Oksijen haricinde Tınaztepe Özel Sağlık Şirketi ve CDF Özel Sağlık Vakfı'nda Yönetim Kurulu Başkanıdır.
Medapol
Özel Sağlık Hizmetlerinde şirket müdürüdür. İzmir Tınaztepe Üniversitesi'nde ise mütevelli heyetinde yer almaktadır. Şirket halka arz geliri ile ne yapmayı planlıyor? Şirket halka arz gelirini 3 temel konuda kullanacak. Hastane alımı ve hizmet çeşitliliğini arttırma halka arz gelirinin %40'ı.
Yeni
Hastane yapımı ve yaşlı sağlığı ve bakımı turizmi yatırımları halka arz gelirinin %40'ı. İşletme sermayesi ihtiyacının finansmanı halka arz gelirinin %20'si.
İş
Bu yazıda yer alan tüm bilgiler aracı kurum ve şirket sitelerinde yer alan taslak izahnamelere göre derlenmiştir. Taslak izahnamelerde geleceğe yönelik ifadeler verilmiş olup, planlanmaktadır, değerlendirilmektedir, hedeflenmektedir gibi ifadelere yer verilir.
Değişkenlik
Gösterilebilir. Kanalımıza abone olup Telegram grubumuza katılmayı unutmayın.